Zeynep Zümra, Ahmet Sencer neredesiniz?
Burada anneciğim.
Aa, nedir bunlar?
Kırtasiyeler.
Çok güzel.
Evet. Kiminmiş bunlar?
Kiminmiş?
Miş. Kimin? Mi?
Sizinki tabii. <laughs>
Aa, teşekkür ederiz. Hadi.
Bakın çok güzel. Çeşit çeşit aldık.
Hadi.
Şş, bakalım. Şöyle bakalım.
Hem de en istediklerimden.
Ay bakalım.
Dur bir dakika açayım.
Nasıl açılıyor bunlar? Ay dönüyor bak.
Bakın.
Ay ucu çıkıyor bak. Ama bu çok güzel ben.
Her renkte var.
Evet. Başka ne var?
Oo. Başka, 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 başka. Aa.
Şuradan başlayalım.
Şu bantlar var.
Bakalım.
Böyle parlıyorlar.
Aa bak çok güzelmiş. Çok tatlılar ama bunlar. Kaç renk? Altı renk. Bir de o fon karton aldık.
Silikon.
Silikon yapıştırıcı, sıvı yapıştırıcı, stick yapıştırıcı. Bir de bir de bir saniye.
Şu kalemden de var.
Bir de resim defteri, beslenme kabı, kalemlik. Bu evde kalacak. Burada
Boya.
kuru boya. Burada
Bir de şöyle bir silgi var.
ay yıldız. Çok tatlı. Bakayım.
Bakayım nasıl bir silmiş. Yıldız şekilli şeffaf silgi.
Bakayım. Bakın. Çok tatlı. <laughs> Bir de not defteri aldık.
Hı.
Başka.
Fosforlu. Bir de simliymiş.
Ay fosforlu kalem. <laughs> Bir de simli mi bu?
Çok istiyordum ben. Evet şimdi.
Allah Allah, evet. Simli al. Bir de şöyle bir not kağıdı aldık. Bir de başka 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 ne aldık? Aa, bunlar çok tatlı. Şunlara bakın.
Aa, bir de şundan var.
Şunlara bakın. Bunlar da çok tatlı. Sticker. Üç çeşit aldık.
Aa,
Bak ses çıkarıyor. <laughs> Bu da çok sert ama.
şuna bir bakın.
Başka böyle bir stick yapıştırıcı aldık. Stick.
Bakın bu da kalem.
Burada şöyle bir kalem aldık. Çok tatlı, çok şirin.
Ama uçlu bir kalem.
Üçlü kalem. Başka ne aldık?
<laughs> Şunun tatlılığına bak. <laughs> Bu çok tatlı ama. Nedir bu Zeynep? Zümra.
Silgi.
Ve
Kalem tıraş. Kalem tıraş nerede? Şurayı açabilsem bakabilirim de ama açamıyorum.
ver bakayım, açayım. Şuradan. Burada kalem tıraş. Kafasını kaldırırsak silgi çıkar. <laughs> Çok tatlı. Böyle açılıyor. Şöyle bir açılıyor da şu an açamadım.
Bakın ben bir de deneyeyim.
Dur. Tamam, şimdi dursun. Şöyle. Şu tatlılığına bakın. Çok tatlı. Bunu çok beğendim ben.
Ben de.
<laughs>
Şuna bakın.
Böyle.
Jumbo keçeli kalem.
Bir de böyle keçeli kalem. Nedir bu Zeynep?
Keçeli kalem.
Keçeli kalem. on ikili. Burada boya kalemi. Ve başka burada stick, sticker kitabı aldık. Sticker kitabı aldık. Şöyle çok tatlı.
Aralarda kız resimleri de var.
Şöyle sticker kitabı aldık. Bunu gösterdik.
Bakın.
Başka bir şey kalmadı herhalde. Bugün Ahmet Sencer'e kırtasiye aldık. Gelin bakalım ne aldık.
Bakın kalemim. Çok güzel değil mi?
Hmm, keçeli kalem değil mi?
Bak.
Hayır, bu keçeli kalem değil.
Bir de sarı.
Bu neydi?
Kara kalem. Sarı kalem.
Pastel. Pastel boya.
Bir de çöpü yapıştırıcı.
Böyle pastel boya aldık.
Bir de yapıştırıcı sonra.
Evet, stick yapıştırıcı aldık. Başka?
Evet.
Resim defteri aldık.
Evet başka? Şunu aldık. İsim defteri.
Keçeli kalem aldık.
Evet keçeli kalem. Bir de şunu aldık.
Bir de bunları aldık.
<laughs> Bak de şu var. Bu da bu da var.
Bir de şöyle parmak boya aldık.
Şöyle de şu.
Bir de not defteri aldık.
Defteri. Evet not defteri.
Not defteri başka?
Su boya.
Kuru boya.
Kuru boya. Bir de beslenme.
Ve beslenme çanta, çantası aldık.
Evet. Şuna bakın bir.
Beslenme çantayı açalım mı?
İçinden suyu açın. Bakın ne var?
Beslenme çantayı açalım.
İşte çatal kaşık.
Şöyle. Şöyle üç boyutlu.
<laughs> Bir de bunlar da yer koyuyor.
Ve şöyle, bunu da açılıyor böyle kase gibi. Şöyle açılıyor. Küçük saklama gibi, kapı gibi. Ve makas var, değil mi? Makas nerede?
Evet. Bakalım.
Makasını gösterelim.
Bakın. Makasım.
Bir de şöyle bir makas aldık.
Benim. Bu benim.
Evet arkadaşlar, bu part bir. İkinci partiye kadar.
Görüşürüz.